Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan deyince aklımıza şüphesiz ki oruç geliyor. Rahmet ve mağfiret ayı geliyor. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize buyurduğu Estaizu billah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan ayeti kerimesi geliyor. Ramazan ayında müminlerin, mümin gönüllerin coştuğu, ibadetle, amelle, ihlasla, zekatlarla, fitrelerle ibadetin, ihlasın zirveye ulaştığı bir ay geliyor. İnşallah Rabbim bu mübarek ayı ülkemiz hakkında, milletimiz hakkında, buradaki Almanya'daki, özellikle Kirchheim'daki millet varlığımız hakkında hayırlı mübarek eylesin inşallah. Ve özellikle son bir senedir özellikle dünyayı kasıp kavuran ve bizi de üzen bu pandemiden, bu koronavirüsten de şifa bulmamıza, kurtulmamıza da vesile olmasını diliyorum inşallah. Rabbim hayırlı mübarek Ramazanlar eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Ramazan deyince aklıma ilk önce şu ayet-i kerime geliyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâs. Huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Bakara suresi, e, surenin tamamında Allahu Teala bana dua edenlerin duasına cevap veririm diyor. Ramazan deyince aklıma e, bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi geliyor. Oruç tutmak, namaz kılmak, efendim, e, sahura kalkmak, iftar yapmak, bu kadar. Herkese iyi Ramazanlar.
Allah
Benim Ramazan deyince aklıma teravih geliyor, e, oruç geliyor, e, iftar geliyor, toplulukla e, iftar yapmak, bunlar geliyor. Ama bu sene Ramazan yetim kaldı gibime geliyor. E, diyeceksin niye? E, Ramazan deyince akla e, ibadet gelir, teravih gelir başta. E, bunlar olmayınca biraz e, bir tarafı e, yarım gibi oldu. İnşallah sonumuzu Allah hayır eder. Herkese saygılar, selamlar.
Ramazan gelince oruç tutmak geliyor, teravih namazı geliyor. İbadet geliyor.
Tamam.
Bolca namaz kılmak geliyor.
Benim aklıma ilk gelen şey Ramazan'ın insana vermiş olduğu o yoğun ibadet hali ve bunu çok güzel bir şekilde karşılayan ve isteyen insan ruhu ve bunun sonucunda gelen huzur.
Ramazan deyince aklıma ilk gelen şey teravih namazı. Allah inşallah bu sene geçen seneye kıyasen teravih namazlarımızı cemaat olarak kılmayı nasip etsin inşallah.
Ramazan deyince birlik, beraberlik, maneviyat, toplu halde ibadet, bereket gelir. Kısacası bu kadar.
Allah razı olsun.
Ramazan deyince bereket, bolluk gelir. Ama bu sene geçen seneki gibi buruk geçerse yani iyi olmaz. İnşallah bu sene iyi gider.
Ramazan deyince büyük bir ibadet. Oruç tutmak, namaz kılmak. Yani birlik ve beraberlik.
Kur'an ayı geliyor. Yani Kur'an okumak, hatim yapmak, oruç tutmak, zekat, fitre. Yani içimizden, kalbimizden bu gece inşallah yaparız.
Allah razı olsun.
Ramazan deyince aklıma kardeşlik, paylaşmak, birlikte kılınan teravihler, birlikte yapılan iftarlar ve sadece ve sadece Allah için yapılan ibadetler geliyor.
Oruç tutmak, namaz kılmak, ibadet etmek, doğru dürüst olmak, <laughs> el alemin şeyini karışmamak, kendi halinde olmak. Başka, başka ne diyeyim başka?
Allah razı olsun.
Kur'an okumak. Başka.
Benim aklıma birlik geliyor, beraberlik geliyor. Peki ya senin?
Benim aklıma teravih namazları, hurma ve sahura kalkamamak.
Ramazan deyince aklıma ilk gelen şey e, aileyle geçirilen bol zaman, sağlığımıza ve nimetlerimize şükretmeyi öğrenmek ve bolca ibadet etmek gelir.
Yani oruç denince aklıma benim en çok işte oruç, yani Ramazan denince oruç başlaması ve e, iftarlar, teravihler geliyor. E, Allah herkese nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Ramazan ayı benim için ne demek? Ramazan ayı manevi değerlerin daha çok ön plana çıkan bir ay bence. Bunlar kardeşlik, paylaşmak, birlik ve beraberlik demek. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Selamun Aleyküm değerli Sultan Ahmet Cami Cemaati. Ne güzel söylemiş cemaatimiz. Allah tüm güzel dilek ve dualarımızı kabul buyursun inşallah. Ramazan deyince aklımıza eh, güzellikler, sevap işlemek ve şerlerden kaçınmak gelir. Bu vesileyle hepimiz için şunları dileriz. Ramazan gönlümüzü yumuşatsın. Bizleri özümüze bir nevi fabrika ayarlarımıza döndürsün. Allah'a yaklaştırsın. Dinimizi daha iyi öğrenmeye vesile kılsın. Dostlukları arttırsın. Allah'ın sevdiklerini sevdirsin. İbadetlerimizi derinleştirsin. Peygamberlerin hayatlarından hisse çıkarabilmemizi nasibi müyesser eylesin. Samimiyetimizi arttırsın inşallah.
Ramazan boyunca sıkıntı çekmeden tüm ibadetlerimizi gönül ferahlığıyla eda edebilmemizi Allah nasip etsin inşallah. Sizleri Sultan Ahmet Cami Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Şimdiden mübarek Ramazan ayınız kutlu olsun inşallah. Hayırlı günler.